Merhaba, İlginç Şeyler kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün Disneyland hakkındaki ilginç bilgileri sizler için derledik. Paris Disneyland şehir merkezinin otuz iki kilometre dışında yer almaktadır. Paris Disneyland iki parktan oluşmaktadır. Ayrıca Disneyland'de yedi tane otel bulunmaktadır. Disneyland Avrupa'nın en çok ziyaret edilen eğlence yeri seçilmiştir. Çalışan temizlik işçileri etrafı tertemiz yapmakla yükümlüdür. Çocukların cirit attığı ortamda temizlik en önemli ayrıntıdır. Etrafta sürekli gezinen Disney karakterleri görürsünüz. Ancak burada ilginç olan aynı karakterleri aynı yerde iki kez göremezsiniz. Burada her şey çocukları ve ailelerini eğlendirmek üzerine kurulmuştur. Burada birbirinden güzel mağazalar göreceksiniz. Burada hediyelik eşya alacak yerler vardır. Disneyland'de yemek yiyeceğiniz ya da oturup bir şeyler içeceğiniz mekanlar bulabilirsiniz. Ancak buradaki restoranlar biraz pahalı olduğu için bütçenizi sarsabilir. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.